Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün e, fonksiyon konusunu göreceğiz onuncu sınıfın. E, öncelikle fonksiyon nedir'e bakacağız. Sonra bazı fonksiyon türlerini öğreneceğiz. Daha sonraki videolarda da fonksiyon üzerine zaten soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım direkt. Öncelikle fonksiyon nedir'e bakalım. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere diye başlayan uzun bir tanım var. Burada zaten siz tahtadan okuyabilirsiniz. Önemli olan kavramlar boş kümeden farklı olması, A'nın her bir elemanını B'nin sadece bir elemanına götürmesi. Ee, bu üç durum bizim için önemli. Hani fonksiyon hangisi bir fonksiyon değildir sorularında bu üçüne bakın. Ee, bu şekildeki bir ilişkiye A'dan B'ye tanımlı fonksiyon denir. Ee, önemli kavramlar tanım kümesi, değer kümesi, görüntü kümesi. Şimdi bunları kısaca açıklayalım. Tanım kümesi A'dan B'ye tanımlı ilişki dedik ya, tanım kümesi A kümesi olarak e, tanımlanmış. Yani buna kalkış kümesi diyenler de var. Değer kümesi de B kümesi oluyor bu örnekte. Çünkü A'dan B'ye gidiyor. E, tanım kümesindeki e, değerlerin aldığı değerlerin kümesine değer kümesi diyoruz. Görüntü kümesi de değer kümesinin içinde sadece eşlenen değerler. Örneğin bu örnekte G, H, K ve Y harfleri görüntü kümesine giriyor. J harfi görüntü kümesinde değil çünkü A, A kümesindeki herhangi bir eleman J harfiyle eşlenmemiş. Sıralı ikili ile gösterime bakarsak burada örneğin e, parantez içinde S virgül G diye yazdığımızda bu fonksiyonun S'yi G'ye götürdüğünü anlayabiliriz. Benzer bir, şey, benzer bir şekilde D virgül K diye yazdığımızda da D'yi K'ya götürdüğünü anlayabiliriz. Şimdi ilk fonksiyon türümüz içine fonksiyon. E, A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu için F A eşit değildir B olduğuna göre. Yani bu ne demek? B neydi? Bizim değer kümemiz. F A da görüntü kümemiz. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Eşi olmayan bir eleman olduğunda bakın bu örnekte y'nin eşi yok. O zaman bu fonksiyonlara içine fonksiyon diyoruz. Yani değer kümesinde eşi olmayan eleman varsa o fonksiyon içine fonksiyon. Bakın zaten dışarıda boş bir eleman kalmış. Gördünüz mü? İçine gidiyor. Bütün oklar içine gidiyor. İçine fonksiyonun tersi, tersi demeyelim de zıttı, örten fonksiyon. Örten fonksiyonda da çok kısa tanımıyla F A eşittir B. Yani tanım e, değer kümesi görüntü kümesine eşit olacak. Bu ne demek? Eşlenmemiş elemanın olmaması demek. Bakın burada G, H, K, Y hepsi eşlenmiş. Burada önemli bir nokta var. Sorularda çıkıyor. F A eşittir B eşitliği sağlanır gibi ifadeler kullanıyorlar bazen. Örten fonksiyondur demek yerine. Bu ikisinin arasında hiçbir fark yok ve bazı sorularda eşitliklerin içerisinde kullanabilirsiniz.
Devam edersek birebir fonksiyon var. Ee, her A kümesindeki her değeri B kümesindeki e, bir değere eşliyordu. Zaten bütün fonksiyonlar böyleydi. Burada önemli olan şey her bir görüntüyü ta, sadece tek bir elemanın vermesi. Örneğin önceki e, buradaki örnekte H değerini hem D hem de F veriyor, değil mi? Birebir fonksiyonda böyle bir durumun olmaması gerekiyor. Her bir e, A kümesindeki bir eleman sadece bir görüntüyü verecek ve bir görüntü başka bir eleman tarafından verilmeyecek. Yani fx eşittir fy için x eşittir y doğrudur ifadesi de kullanılabilir. Ben kafa karıştırmak için dedim ama hani kafa karıştırmak için olmayabilir de bu eşitlik de sağlanır yani birebir fonksiyonlarda. Ee, devam edersek de eşit fonksiyonlar ya da eş fonksiyonlar var. Burada yine eş fonksiyonlarda da şöyle bir tanım var. Boş kümeden farklı iki küme olmak üzere f a'dan b'ye, g a'dan b'ye tanımlanan fonksiyonları için her x elemanı A kümesinin her her elemanı için fx eşittir gx ise eşit fonksiyonlar oluyor. Burada eşit olmaları için yine aynı fonksiyonun tanımındaki gibi üç özellik var. bir. Tanım kümeleri aynı olacak. iki. Görüntü kümeleri aynı olacak. üç. Her x değeri için elde edilen y değeri yani fx eşit olacak. Bu üçü eşitse eşit fonksiyondur. Bunlardan herhangi biri bile sağlanmıyorsa eş fon- eşit fonksiyon ya da eş fonksiyon değildir. Devam ettiğimizde de birim veya diğer adı özdeşlik fonksiyon var. Burada A ve A boş kümeden farklı bir küme. Ee, F de A'dan A'ya bir fonksiyon. Ee, Burada şöyle bir durum var. Özdeşlik fonksiyon çok basit zaten. Her elemanı kendisine götürüyor. Bakın S'yi S'ye götürmüş. D'yi D'ye. F'i F'e. Burada örneğin X'i nereye götürür? X'e götürür. Yani birim fonksiyonun kuralı her zaman fx eşittir x'tir. Ee, size fx eşittir beş der mesela. Sonra fx kök bilmem ne kare bölü beş öyle bir şeyler sorar. Yine birim fonksiyon olduğu için kendisine götürecektir. Hani önceki söylediği ifadenin aynısına götürecektir. Sabit fonksiyona bakarsak da sabit fonksiyonda e, içeri giren elemanın değerinden bağımsız olarak yalnızca tek bir değer verir. Bakın burada S gelmiş, D, E, F gelmiş. Hepsi H değerini vermiş. Buna da sabit fonksiyon diyoruz. Ee, burada birim fonksiyonu yazmışım. Ee, sabit fonksiyon olacak. Sabit fonksiyon her zaman tek bir değer verecek. Yani e, fonksiyonun e, açılımında e, x'li terimlerin katsayısı her zaman sıfır. sıfır olması ne demek? Bazen sorularda çıkıyor. X'in katsayısını a eksi iki diyor mesela. A kaçtır diyor. Burada a'ya iki demeniz gerekiyor. Çünkü sabit fonksiyonsa x'in katsayısı sıfır olacak mecburen. X'in etkisinin olmaması için.
Devam edersek de doğrusal fonksiyon var. Burada doğrusal fonksiyonlarla ilgili önemli bir nokta var. Doğrusal fonksiyonların her zaman e, eşitlikleri fx eşittir ax artı b biçimindedir. Bunu e, artık ezberleyebilirsiniz ya da aklınızda kalır, zaten çok kolay bir eşitlik. Bu şekildeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon diyoruz. Yani kare olmayacak, küp olmayacak ya da bunun gibi x'in başka bir üsleri olmayacak. F bir doğrusal fonksiyon ise grafiği bir doğrudur. Bunu zaten çıkarabiliriz. Yani şurada kısa bir açıklama yapmışım ben. Doğrusal fonksiyon ifadesini gördüğünüz gibi eşitliğe ax artı b yazın. Kalanında şöyle bir durum var. Ax artı b dediğimizde buradaki b mesela örnekte dörde eşit olacak. Çünkü siz x'e sıfır verirseniz y değerinin dört çıkması için b'nin dört olması lazım. Benzer şekilde a da eğime eşit olacak. Yani burada eğim ne? Bakın iki yana gitmiş, dört aşağı gitmiş değil mi? Yani eksi iki eğimimiz. dört bölü ikiden, daha doğrusu dört bölü, eksi dört bölü ikiden eksi iki olacak. Yani şurada A'ya eğim, B'ye de her zaman y ekseni kestiği noktanın y koordinatı diyebiliriz. Devam edersek de tek ve çift fonksiyonlar var. Şimdi burada ezberlemeniz gereken eşitlikler var tek ve çift fonksiyonlarda. Çift fonksiyon diyebilmemiz için f eksi x'in fx'e eşit olması gerekiyor. Tek fonksiyon diyebilmemiz için ise f eksi x'in eksi fx'e eşit olması gerekiyor. Bunları sorularda soruyorlar. Diyorlar ki fx ya da f fonksiyonu tek fonksiyondur. Sonra f eksi üç değerlerini veriyorlar. Siz bunları eşitliklerden faydalanarak e, değiştirmeniz, e, soruya uyacak şekilde çözmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten soru çözeceğiz. Orası ayrı konu. E, ayrıca şöyle bir durum var. Tek fonksiyonda x içeren bütün ifadelerin üstlerinde tek sayı olması gerekiyor. Yani bir, üç, beş onun gibi. Buna benzer bir şekilde çift fonksiyonlarda da x içeren bütün ifadelerin üstleri çift sayı. Yani x kare, x üssü dört, x üssü altı, x üssü sıfır, x üssü sıfır da olur bakın. Örnek verecek olursak fx eşittir x küp tek fonksiyon. Yx iki x kare artı beş çift fonksiyon. Bakın burada x'in katsayısı, pardon x'in üssü ne? sıfır. beş x üzeri sıfır olarak düşünün bunu. beş x üzeri sıfır dediğimizde sıfır ne? Çift sayı. Dolayısıyla buna çift fonksiyon diyebiliriz. Ayrıca bazen şöyle fonksiyonlar da var. Ne çift ya da ne de tek olan fonksiyonlar var. Bakın x'in üssü hem dört hem üç hem tek hem çift. Dolayısıyla bu ne çifttir ne de tek fonksiyondur. Böyle fonksiyonlar da var yani.
Devam edersek de parçalı fonksiyonumuz var. Parçalı fonksiyonda tanım kümesini e, ayrı noktalarında, ayrık alt kümelerinde farklı kurallara sahip fonksiyonlar bunlar da. Örneğin burada e, bir grafik koydum ben. Bu bir parçalı fonksiyon grafiği. Çünkü neden? Bakın bu aralıkta fonksiyonun kuralı farklı. Bu aralıkta düz değil mesela, doğru değil. Ama bu aralıkta doğru. Bu aralıkta direkt mesela beşe eşit. bir ile üç aralığında beşe eşitmiş mesela. üçten büyük olduğunda da sin x'e eşitmiş buradaki fonksiyonun kuralı. Yani bu şekilde aralıklara göre değişen fonksiyonları biz parçalı fonksiyon diyoruz. Yani girecek x değeri hangi değerdeyse biz o değere bakıyoruz. Örneğin x b'den küçükse ha, biz buradaki gx'e, burada verdiği tanıma göre o x'i işleyip e, görüntüyü elde ediyoruz. E, bu tür e, grafiklerde çizerken bakmamız gereken şey, çünkü bize fonksiyonun e, denklemini verip grafiğini çizmemizi isteyecek. Kritik noktalara özellikle dikkat edeceğiz. Nedir bu kritik noktalar? Örneğin burada A, B, C veya D. Bu, önce bu kritik noktalarda fonksiyonun hangi değerler aldığını bulun. Ondan sonra çizmeye başlayın diye bir tavsiye verebilirim. Onun dışında fonksiyon türlerine genel anlamda baktığımızda bu kadar. Tabii ki ters fonksiyon, işte e, bunun gibi başka fonksiyonlar da var ama hepsini bir videoya sığdıramayız. E, devamı gelecek konu anlatımın. E, zaten soru çözümünün de devamı gelecek. O zamana kadar hoşça kalın diyeyim şimdilik. Unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.